Niye kaçıyorsun ki? Ver bu bizonu. Üstüne çekiyor. Düştü. Yatın lan. İyiydi. Soğukkanlılığımı korudum. Çok sakin, çok profesyonel. Bir düştü. Yani niye geldin, niye öldün? Arkadaşlarını bitirmişim, sen daha niye zorluyorsun ki? Atla aşağı. Düş lan. Geliyorum, bekle. Yarım saattir dolanıyorum lan üstünüzde. Kalkın lan, kalk. Ha şöyle ya, topla topla aslanım ya. Eyvallah eyvallah ya. Oğlum eklenti çıkarıp duruyor, adamı da bayılttım abi bu arada. Bir tane daha kill dızıkladık. Yemiyor ki. O da yedi. Benim olan bende kalır. Teşekkür ettim. Sağ olun, eyvallah. Geliyorlar. Hadi. Aa bayıldı.
Ha. Arabada A V M yemeyen de ne bileyim. Vurdu onu. Gördüm sanki. on altı kill tertemiz. Arabadaki A V M vuruş için zaten win alırdım ben. Çatıda abi.
Watch out!
Gördüm.
Bas abi, bas abi. Cüneyt abi basıyoruz. Sürer misin abi arabayı sen? Ben indiririm bunları. Cüneyt abi iki düştü. üç. üç düştü abi. Üstü abi. Bas abi. İkinci kat. Çok iyi. Molotofladım abi. Yanacaklar.
Allah.
Burada bir yerde. Öldüler abi.
Çok iyisin.
Eyvallah abi, eyvallah. Çok güzeldi ya.
Ben molotof. Molotof atayım dedim ulan kendime attım bunu.
<laughs> Gözü karartırsın abi.
Harbiden ha. Fena karartmış.
Ya bir ona bir ötekine ya abi. Bir ona bir ötekine. Pek de düşemedi. Hayır. Çok iyisin. Beklemek zorundayım. Çok iyi. Canım yok. İyi oyun çevirdiğimizi düşünüyorum. Siz de ayrıca bir like atıp bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Destek verecek herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bana Prison uğurlu geliyor bu arada. Ben bunu çözdüm. Loot da veriyor. Vermese de adamlar da lootsuz oluyor. İyi. Kankam. Kankam. Rushlamaya çalışıyorum. Oğlum adam geldi lan buraya farklı.
Ay, tertemiz sprey. Birazcık daha vurdum. Yani. Şunu halledeyim.
Pusmuş iki konteynerin arasına pusmuş ya. Bir kişi daha var yalnız ha. Dikkat et.
Bura kalabalık abi. Basın artık ya. Yatın lan.
Yatın lan Araplar.
Yatın lan.
Ha bunlar buradan da mı kaçtı?
Aa adam. Lan. <laughs> Burun buruna geldik adamı. Ne haber lan?
Aynen.
Öbür bandaj dönüyor. Bunların bir şey yok ki abi. Senin yerini buldum ki oğlum, sen neden kaçıyorsun ki? Ben burada olduğunu bilmiyordum ama. Allah'ım ya.
Ya yavrum benim ya. Aha arkadan sıkıyor.
Sıksın abi ya.
Arkadan şey sıktı. Muhsin sıkıyor.
Onun sorunu abi.
Ya.
Solumda bir yerde.
Aynen.
Aa gördüm seni. Oğlum. Jiro'dan kaçabilir misin lan? Ne?
Nerede ki? Ha orada ağacın arkasına.
Aha abi.
Hmm.
Arabik.
Arabi.
<laughs> Geldin. Ben görmüyorum ki o adamı. Oo, bunların arabası var.
Hmm.
Görsem vurayım da yok ki. Aç yok. Aha araba gelmiş.
Aha drop'a gelmiş. Kapatmış araba. Aha orada. Tek mi öldü?
Bu gitti. Kask üç adam nasıl öldü? Öbürleri vurmuş bunu herhalde ya. Aynen abi tek öldü.
Tam da.
Body. Aa, adama body vurdum buradan. Çok yakın.
Bir tık ön, bir tık önüne atacaksın. Bir tık önüne. Bak solda solda ha orada.
Body. Ah be, ben yıprattım, öbürleri vurdu abi.
Kalabalığa atlayıp çıkarsa çıkarım diyor.
Aha. Lan vuruyorum. Aha yine bayılttım. Yuh lan. Abi. Hadi hayırlısı abi. Aha içecek sesi geldi lan. Ya çimende de bir kımıltı var gibi hissediyorum ya çalılarda. Bu, bu saman mı?
Öndeki samanın solundan gösteriyor kendini. Ha solunda gösteriyor önündeki.
Bu mu abi? Bu mu? Bu mu?
Evet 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 evet.
<laughs>
<laughs> Solundan da sıktı yalnız. Onun solundan bir tane daha sıktı. Onun sol tarafı.
Hmm. Bunlar benimkilere vuruyor. Aha adam.
Aa önünde adam, önünde önünde önünde.
Lan kalk lan. Aa ölmedi.
Hadi be.
Nasıl ölmedi ya? Lan M G'ne tüküreyim adam ya.